Herkese merhaba. Bugün çok önemli bir konuya dalıyoruz. Daha uzun değil, daha akıllı çalışmanın sırları. Gelin hep birlikte akademik başarının kapısını aralayacak o verimli ders çalışma tekniklerini keşfedelim. Şu hissi eminim çoğunuz yaşamışsınızdır. Saatlerinizi verip ders çalışıyorsunuz, her yer notlarla doluyor ama sınav anı geldiğinde en önemli bilgiler sanki buharlaşıp gitmiş. Eğer bu durum size tanıdık geliyorsa hiç merak etmeyin. Yalnız değilsiniz ve en önemlisi bunun bir çözümü var. İşte bütün mesele de bu zaten. Amacımız sizi daha fazla kitabın başına oturtmak değil, o masada geçirdiğiniz zamanı olabilecek en verimli hale getirmek. Size birazdan hem stresi azaltacak hem de öğrendiklerinizi kalıcı kılacak kanıtlanmış stratejilerden bahsedeceğim. Hadi o zaman başlayalım. Her şeyden önce temeli sağlam atmamız lazım, değil mi? Tıpkı bir bina inşa eder gibi. Bizim temelimiz de iki ana sütundan oluşuyor. Çalıştığımız fiziksel alan ve o alanda geçirdiğimiz zamanı yönetme şeklimiz. Verimli bir çalışma doğru bir ortamda başlıyor. Bakın ışık, sıcaklık, sessizlik. Bunlar size belki küçük detaylar gibi gelebilir ama aslında beynimizin performansını doğrudan etkiliyorlar. Ve unutmayın, en temel kuralımız şu: dağınık masa, dağınık zihin demektir. Sadece ihtiyacınız olanları masanızda tutarak bile ne kadar büyük bir fark yarattığını anında göreceksiniz. Tamam, alanı hallettik. Şimdi gelelim zamana. Pomodoro tekniği. Belki duymuşsunuzdur. İnanılmaz basit ama bir o kadar da dahice bir yöntem. Bu kısa çalışma aralıkları beyninizi sürekli taze tutuyor, odaklanmanızı zirveye taşıyor ve o korkunç tükenmişlik hissini engelliyor. Tek ihtiyacınız bir zamanlayıcı. Sadece bir kere deneyin, sonuçlara gerçekten şaşıracaksınız. Peki hangi göreve odaklanacağız? İşte bu noktada Eisenhower matrisi resmen hayat kurtarıyor. Çoğumuz bütün günümüzü sol üst köşedeki, yani acil ve önemli işlerin yangınını söndürmekle geçiriyoruz. Oysa asıl başarı zamanımızın çoğunu sağ üst köşeye, yani önemli ama acil olmayan işlere ayırmaktan geçiyor. Yani uzun vadeli hedeflerimiz için sakin sakin plan yapmaktan. Evet, temellerimiz artık sağlam. Şimdi o öğrenme motorunu tam gaz çalıştırma zamanı. Şunu anlamamız lazım. Bilgiyi sadece pasif bir şekilde dinlemekle, onunla aktif olarak güreşmek arasında dağlar kadar fark var. Bir metni sadece okuyup renkli kalemlerle altını çizmek pasif bir eylem. Maalesef kalıcı öğrenme sağlamıyor. Ama aktif öğrenme, yani pratik yapmak, birini anlatmaya çalışmak, soru sormak, bunlar beyni o konu üzerinde düşünmeye zorluyor. Ve araştırmalar ne diyor biliyor musunuz? Bu aktif stratejiler akademik performansı yüzde on iki ila on beş gibi ciddi bir oranda artırabiliyor. İşte size en güçlü aktif öğrenme tekniklerinden biri. Kural çok basit. Eğer bir konuyu basitçe açıklayamıyorsan, onu sen de tam anlamamışsın demektir. Feynman tekniği işte tam olarak o anlamadığınız, havada kalan noktaları bulup doldurmaya zorlar sizi. Bir konuda gerçekten ustalaşmanın en hızlı yolu budur benden söylemesi.
Etkili not almak, hocanın her dediğini yazmak değil, bilgiyi işe yarar bir şekilde organize etmektir. Cornell yöntemi tam olarak bunu yapıyor. Bakın, sayfanın büyük sağ tarafına dersi dinlerken notlarınızı alıyorsunuz. Sol taraftaki dar alana ise bu notlarla ilgili anahtar kelimeler, aklınıza takılan soruları yazıyorsunuz. Ders bitince de en alta o sayfanın iki üç cümlelik bir özetini patlatıyorsunuz. Bu yapı sonradan tekrar yapmayı inanılmaz kolaylaştırıyor. Bu grafikte biraz can sıkıcı ama çok önemli bir gerçek var. Beynimiz öğrendiği bilgileri unutmaya programlıdır. Buna unutma eğrisi diyoruz. Ama bu kaderimiz değil. Stratejik tekrarlar bu eğriyi tamamen tersine çevirebilir. Bakın, bir konuyu öğrendikten sadece bir gün sonra tekrar etmek bile bilgiyi aklınızda tutma oranını ikiye katlıyor. Bu, bilgiyi uzun süreli hafızanıza adeta çivilemenin en bilimsel yolu. Dünyanın en iyi tekniklerini de bilseniz, eğer zihniniz ve bedeniniz hazır değilse pek bir verim alamazsınız. Elimizdeki en önemli araç kendimiziz. Şimdi gelin bu araca nasıl iyi bakacağımıza bakalım. yüzde kırk. Bu rakam neyi ifade ediyor olabilir? Söyleyeyim. Aynı anda birden fazla iş yapmaya, yani o havalı görünen multitasking'e kalkıştığınızda verimliliğinizde yaşadığınız kayıp. Evet, yanlış duymadınız, beynimiz aynı anda iki işe odaklanamaz, sadece aralarında deli gibi zıplar. Ve bu zıplamalar sırasında performansımızın yüzde kırkını resmen çöpe atarız. Peki o devasa yüzde kırklık kaybı nasıl geri alacağız? Aslında çözümler şaşırtıcı derecede basit. Birincisi, en büyük dikkat dağıtıcınızı, yani telefonunuzu çalıştığınız odadan çıkarın. Sadece bunu yapın, farkı göreceksiniz. İkincisi, tek bir işe odaklanın. Sadece bir işe. Ve son olarak günde birkaç dakikalığına durup sadece nefes alıp verişinize odaklanın. Bu, zihninizin dikkat kasını güçlendiren en iyi egzersizdir. Zihinsel performans tamamen fiziksel sağlık üzerine kuruludur. Yeterli uyku, doğru beslenme ve bol su içmek. Bunlar pazarlığa kapalı temeller. Ve şunu unutmayın, düzenli egzersiz sadece bedeninize değil, beyninize yaptığınız en iyi yatırımlardan biridir. Bilişsel performansı yüzde yirmi ila otuz oranında artırabiliyor. Bu bedava bir zihin dopingi gibi bir şey. Bu, büyüme zihniyeti dediğimiz bir şey. Eğer zor bir konuyla karşılaştığınızda ben bunu yapamam demek yerine hmm, bunu henüz öğrenemedim, nasıl öğrenebilirim diye sorarsanız beyninizdeki bütün kapıları açmış olursunuz. Unutmayın, zorluklar yeteneğinizin bir testi değil, büyümeniz için birer fırsattır. Tamam, bir sürü harika şey konuştuk. Ama bilgi eyleme geçmedikçe pek bir işe yaramaz, değil mi? O yüzden hadi şimdi kolları sıvayalım ve bu teoriyi pratiğe dökelim. İşte size basit bir başlangıç listesi. Hepsini bir anda yapmak zorunda değilsiniz. Sadece birini seçin ve bugün başlayın. Mesela sadece çalışma masanızı düzenlemek bile dev bir adımdır. Unutmayın, önemli olan mükemmel olmak değil, sürekli olarak küçük adımlarla ilerlemektir.
Şunu asla aklınızdan çıkarmayın. Verimli çalışmak doğuştan gelen bir yetenek değil. Bu, herkesin öğrenebileceği ve geliştirebileceği bir beceridir. Tıpkı bir kas gibi, pratik yaptıkça güçlenir. Asıl soru şu, siz bu beceriyi geliştirmek için o ilk adımı atmaya hazır mısınız?